Arkadaşlar şu anda biliyor musunuz? Abime kışkırtma yapıyorum. Ve arkadaşlar abim şu anda bakın niye arıyor. Durun arkadaşlar, çıkaracağım bunu. Şu kulaklıkları da şey yapayım. Çıkarayım. Durun şimdi. Bakın. Bakın abim şu anda arkadaşlar şunu arıyor. Şunu arıyor. Ve ben bunu sakladım. Ve kışkırtma yapıyorum. Bu kışkırtma sayılmaz da işte eşek şakası sayılır. Şaka sayılır abime. Kışkırtma sayılır yani. Arkadaşlar şu anda inanamıyorum, abim kızacak ama şunu bakın sakladım. <laughs> Sakladım abim. Arkadaşlar sakladım ve abim şu anda bütüde hep onu arıyor. Hep ama hep onu arıyor. Küçük bir kışkırtma yapayım. Arkadaşlar anneme ya da babama kışkırtma yapayım mı? Yazın yorumlara. Abime şu anda kışkırtma yaptım. Ama arkadaşlar bu kısa bir kışkırtma. Arkadaşlar yani küçük bir kışkırtma oldu ama. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kışkırtmamız bu kadar ama arkadaşlar abime bir dahakine çok fena kışkırtma yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.